Arkadaşlar, Arda kanalından hepinize merhaba. Size bir sihirbazlık numarası göstereceğim ve hilesini göstereceğim. Sihirbazlığımızın adı, yani sihirbazlığımızın adı lastik kaybetme. Şimdi e, sihirbazlığıma başlıyorum. Gördüğünüz gibi lastik burada. Şöyle göstereyim. Şöyle of, göz gibi lastik kayboldu. Ve şimdi bunun bir kez daha yapıp size hilesini açıklayacağım. Gördüğünüz gibi lastik burada. Şöyle kaybediyoruz. Şimdi bunun hilesini açıklıyorum size. İlk önce şu baş parmağınızın ikisini de şöyle yapıyorsunuz. Sonra ay, işaret parmağınızı şöyle yapıyorsunuz. Sonra baş parmağınızı geçiriyorsunuz. Yani şöyle bir görüntü oluyor. Şöyle geçiriyorsunuz. Sonra baş parmağınızı şöyle yaparak, bak böyle yaparak çapraz yapıyorsunuz. Tekrar gösteriyorum. Şöyle. Bir kez daha göstereceğim ve devam edeceğim. Şu baş parmağınızı geçirdiğiniz şöyle yaparak çapraz yapıyorsunuz. Ve çapraz yaptıktan sonra yine şu baş parmağınızı şuradan geçiriyorsunuz. Öbür şeyini öbür e, üçgenin şurasından geçiriyorsunuz. Geçirdikten sonra şöyle geçirdikten sonra durun. Ha, geçirdikten sonra e, orta parmağınızı alıyorsunuz ve şöyle bir görüntü oluyor. Şöyle şöyle yapıp kaybediyorsunuz ve bunu bir kez daha gösteriyorum. Şöyle yaptınız mı? Evet, böyle yaptıktan sonra şöyle yapıyorsunuz. Sonra işaret parmağınızı öbür şeyin burasından geçirip şöyle geçirip orta parmağınızla şöyle geçirdikten sonra orta parmağınızla içinden geçirip çekiyorsunuz. Ve şöyle bir şey oluyor. Ve böyle hokus pokus yaptığınızda kayboluyor. He, e, siz burayı görmediniz herhalde. Tabi göremiyorsunuz. Şöyle yaptıktan sonra bakın. Şurasından geçirdikten sonra şunun arasından geçiriyorsunuz. Öyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenme butonuna abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.